Ben horonu biliyorum ama Gürcü oyununu zor oynadım abi. Zor oyundur. Abi siz oynayın oğlum, yoruldum. Böbrek taşlarım oynadı yemin ediyorum. Akşama düşürebilirim. Bunu domuz kesiyor, onun için bağırıyor. Doktor civanım, doktor doktor civanım, doktor civanım, doktor doktor civanım. Doktor civanım, doktor doktor civanım,
Abi nasıl adamı böyle uyutmazlar işte.
Süper oldu.
Çöpleri, torbaları, kutuları.
Çok poşeti burada, çöpleri buraya getir.
Onun içine koyalım. Çok güzel.
Çalış.
Evet, daha uygun.
Çekiyor musun?
Cem. Arkadaşlar mıntıka temizliği yapıyorlar.
Gösterdim mi onlar sıkıntı olur.
Arkadaşlar mıntıka temizliği yapıyorlar.
Kanala ceza gelir hemen.
Görüyorsunuz.
Gözden kaçarsa kanala ceza gelir.
Gayet güzel. Etraftaki pislik toplandı. Buna yükleniyor. Şehire gidince de çöpe atılacak. Ama bizim maalesef çevrecilerimiz bu işlerle hiç uğraşmıyor. Gene ne yapıyorsa avcılar yapıyor, görüyorsunuz.
Sevgili izleyiciler, bugünkü avımızın 1 ve 2. bağında gördüğünüz gibi önümüzde 6 tane domuz var ama aşağıda ormanda çıkarılamayan 11 tane daha domuz var. Bunlar biliyorsunuz tarım zararlısı. Köylüler bunlardan son derece rahatsız. Talan ediyorlar köylünün tarlasını, bağını, bahçesini. Böylece avcılar geldiği zaman böyle ufak bir temizlik yapıyorlar. Toplam 17 domuzla bugünkü avın ikinci bağını bitirdik. Eğer üçüncü bağ yaparsak yine size ondan da görüntüler vermeye çalışacağız. Arkadaşlar öbür bağa rastgele. Yalova'ya gelmişken kurşunlu termale girmeden olmaz dediler. Zorla soktular beni gördüğünüz gibi. Allah yardımcım olsun. Çok sıcak. Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, üstü açık havuzda da beni yüzdürdüler. Kapalı, açık, kurşunlu. Neydi? Kurşunlu havuz. Kurşunlu açık havuz. Kurşunlu açık havuz. Sevgili izleyiciler, bugün avımızın ikinci günü. Bismillah deyip başlıyoruz. Gemlik Körfezi'nin hemen üzerinde yasal bir av merası burası. Devlet avlağı. Yanımda Derya var. Başkan var Erdem. Çınarcık'tan da avcılar gelmiş. Ya kısmet rastgele arkadaşlar.
Rastgele.
Aşağı doğru gidiyorlar.
Köpekleri gördüm.
Aşağı doğru gidiyorlar.
Evet.
Aşağı gidiyorlar. Şimdi güneşe çıkmıştır domuzlar, ısınıyordur. Aşağı doğru gidiyorlar.
Köpekleri gördüm.
Aşağı doğru gidiyorlar.
Evet.
Aşağı gidiyorlar. Köpeği gördüm ben. Şurada aşağı. Gördün mü? Ha? Gördün mü?
Gördüm.
Erdem senin yüzünden atamadım.
Şimdi Amerikalı bir domuz çıkardı bize. Hemen yolun ucunda biraz durdu ama altta adam vardı. Geçmesini bekledim, attım. Erdem de attı. Derya da attı. Sen de attın değil mi?
Attım bir tane.
Erdem de şimdi aşağıda attı. Muhtemelen vuruldu ama. Sevgili izleyiciler, bu bağ bitti. Şimdi toplanacağız. Ancak demin doktorla beraber attığımız domuzu Erdem aşağıda işini bitirmişti. Kalmıştı orada da. O da işini bitirmişti. Şimdi Cem'le birlikte Erdem gidiyor. Bir domuzun son durumunu görelim. Ondan sonra başka bağa geçeceğiz. Doğru mu?
Köpekleri alalım oradan ya.
Köpeklere toplayalım. Başka bağa geçeceğiz. Hadi, hadi geçelim.
Ali abiyle Derya abi yolda vurdular bunu. Burada köpek yatak yapıyordu, geldim.
Şimdi Erdem söylesin bakalım. Kaç kurşun varmış üstünde?
Vallahi Ali abi. Ben aslında Derya abiyi kayırdım.
Ha?
Derya abi vurdu diyordum ama iki kurşun çıktı.
Ha. Eyvah eyvah. Şimdi <laughs> Derya şimdi çok üzülecek ya.
Artık sen de ortak oldun diyecek bir şey yok. He?
Ha?
Vallahi üzülecek bir şey yok.
<laughs>
O da tuttu. Can alıcı yerinde onun kurşunu var. He.
Ha öyle mi? Orada öyle bir teskin olsun.
Var var.
Hadi anam teskin olursun öyle. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Burası gördüğünüz gibi bu aradan muhtemelen çalışmış. Burası yol ağı. İzleri de burada zaten. Üstelik izler taze. Sevgili izleyiciler, ikinci bağ yapıldı. Şimdi aşağıdan köpekler salınacak bu tarafa doğru. Yukarıdan da salınacak. İki taraftan da domuz çıkma ihtimali var. Zaten inanılmaz şey var. Eşinti ve yürüme izleri var domuzların. Bu bağ için tüm arkadaşlara, bana, Doktor Derya'ya, bir daha yanıma alma dumanı, benim attığım domuza da atıyor çünkü. Sonra da diyor ki ben vurdum. Ama şahidim var. Başkan dedi ki iki kurşun var içinde. Böyle yürümüş hayvan. Sürü çıkabilir buradan. Cem de şikayet ediyor abi bir sürü çekemedik diye. İnşallah çıkar Cem, ne yapalım oğlum. <laughs> Ha?
Yavaş diyorum ya araba. Yol burası.
Sevgili izleyiciler, sabah Derya ile benim attığım domuzdan başka bir tane daha domuz vuruldu. Aşağıda da iki tane vurulmuş. Görmedik. Bir tanesi arabanın arkasında. Bir domuz da bizi gezdiriyor peşinde. Baba bir domuz. Arkadaşlar takip ediyorlar ama şu saate kadar çıkaramadık. Saat 2'ye çeyrek var. Ara verebiliriz ya da bitirebiliriz. Ama çünkü o domuz çok uyanık. Habire döndürüyor, duruyor şeyi, arabaları. İzlediniz, biz de peşinden koşturduk ama şey yapamadık, atamadık.
Arada adamlar var. Dereye doğru basmazsa buraya gelir. Burada bir dağıtmış köpekleri yukarıda.
Burada mı duralım? Burada mı duralım?
Heh, şimdilik burada duralım. Şurayı sararız eğer dönerse ama dereye doğru gidecek gibi bir hal var.
Tamam işte ya. Burada değil mi onlar? Nerede?
Vurdum da. Ha? Kaldı çünkü köpekler başında. Şu anda kayıtta.
Kimseye sokmuş. Sen dur oradan.
Ha? Kaldı orada o. Çok uğraştırdı bizi, yemin ediyorum.
Lanet bir domuz ya.
Tebrikler. Daha dur bakalım, daha şeyi görelim daha.
Olsun. Bitti o iş. Bitti.
Hadi tebrik ederim Ali abi.
<laughs> Ha?
Amerikalı gidiyormuş abi senin. Bir baksana aletten Erdem.
Eyvallah ha.
Amerikalı.
Ya Göksel abi.
Götür buralarda basıp gitmesin.
Ondan da tamam iş bitti tamam.
Tebrikler.
İşini bitirdiler herhalde de.
Göksel abi.
Evet, tebrikler.
Senin bu meşhur dediğin köpekler
Eyvallah ha.
Eline sağlık.
ne oldu ya?
<laughs> Başkan
Döküldü hepsi.
Öyle.
çok uğraştırdı bizi be.
Hepsi aşağıda daha yeni geliyorlar ya.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi uğraştırdı ama yanlış adama çattı bak.
<laughs> Ha, bilmiyordu nereye gideceğini.
Yollarda dolaşıyor köpekler ya.
<laughs>
Sana gönderen bu adam.
Bir dakika. Dur şimdi kavga çıkmasın.
Bir dakika, ben bir şey, bir dakika, ben bir şey
Arabada sana demiştir
Erdem gir biraz daha
Dur
ki böyle
içeri.
gel.
İçeri gir biraz daha.
böyle de Ali abi beni anlat.
Gel dur gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Gel.
Vallahi demedim, billahi demedim.
Gel.
Şimdi ne oldu? Ben Göksel diyorum bana bu domuzu çıkarttırdı. Şimdi bu diyor ki bizim Koçero, ben gönderdim sana diyor. Başkan da diyor ki yapma Ali abi, sabahtan beri uğraşıyoruz, ayıbı yok.
Ali abi.
<laughs>
Şimdi
Ali abi ben burada av yaparken bunlar ekmeğe heppe diyorlardı o zaman.
Ha, hep diyorlarmış.
Peki bir laf da ben söyleyebilir miyim?
Söyle abi.
Domuzu vuran mı vurduran mı?
Vuran da vurduran da aynı be. Vursun gitti abi.
Hayır. Domuzu vurduran.
Vurduran köpek.
Bak bak.
Bir dakika Ali abi.
Köpekler vurdurdu. Ha, evet.
Tamam da
Ali abi bir dakika.
Ha.
Koçero'yla ben inmesek o kayalıklarda o domuz bir sene çıkmazdı.
Gelmeyecekti.
Doğru mu?
Helal olsun. Helal, ama çok da uğraştırdı
Bu
O kadar
be.
da soyunmuş,
abi.
Çok uğraştı.
atletle soyunmuş Göksel Efendi güneşleniyor.
Ha.
O 15 dakika burada da yattı.
Bir de
15 dakika.
Terlemiş.
hizmetçi tuttu, yevmiye verdi bana, bana taşıdı kazakları.
Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en çok izlenen outdoor ve yaşam kanalı Yaban Televizyon'da Rastgele Ali Birerdinç programı bu hafta Yalova'da Esenköylü avcılarla birlikteydi. Bizi Esenköylü Avcılar Avcılar Derneği Başkanı ve Cengiz davet etmişti. Bize onlara teşekkür ediyorum. Dün dağlarda kar vardı. Karlı bir havada av yaptık. Güzel bir posta oldu. Bugün de yaz gibi bir havada av yaptık. Sabahın seher vaktinde yola çıktık. Şimdi hangi meredaydık, ne yaptık bir Cengiz'e soralım.
Hayriye Köyü Kırantepe mevkiinde, İlbat mevkiinde av yaptık. 3 domuz.
Yasal yer, yasal yer değil mi burası?
Evet, yasal yerde av yaptık.
Evet. Hava açık, devlet avlağı.
3 domuz, aynen öyle. Devlet avla 3 domuz ele geçirdik. Geldiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Derya abime ayrı teşekkür ediyorum.
Şapkanı kaldır, yüzün gözüksün.
Kameraman Can Bey'e teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
İnşallah gelecek senelerde gene görüşmek üzere.
Evet.
Çok sağ ol Ali abiciğim.
Eyvallah hanım. Teşekkür ediyorum Cengiz'im. Cengiz benim eski arkadaşım. Erdem davet ettin geldik. Dünkü avdan ben kısaca bahsettim. Görüntüleri sevgili izleyiciler de izledi. Bugün için ne diyorsun?
Abi bugün avımızın ikinci günü. Allah'ın izniyle bugün de kazasız belasız avımızı sonlandırdık. Elde 3 domuz var. Bir tanesi de gelecek. 4 dedik inşallah.
4 domuzumuz var bugün.
Önemli olan kazasız belasız Allah'ın izniyle böyle sağlıklı avı bitirmekti.
Kazasız avı bitirmek.
Onu da hallettik.
Eyvallah.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yaban TV ekibi olarak bizleri yalnız bırakmadınız.
Sağ olasın.
Tekrar tekrar artık yeni avlara diyelim.
Eyvallah Erdem. Peki arkadaşlar, bu arkadaşların Esenköylü avcıların yaptığı av da var. Onlardan da bazı görüntüler izleteceğim size. O görüntüleri bana verecekler.
Vallahi fırtına gibi avcılar bunlar. Esenköy, efendime söyleyeyim. Neydi sizin muhtar?
Teşviki.
Orhan Gazi.
Orhan Gazi.
Teşvik.
Orhan Gazi Avcılar Kulübü buradaydı. Bugün geldi Mustafa abi. Teşvikiye buradaydı. Başka?
Çınarcık.
Çınarcık, Yalova, başka? Başka dernekten, başka derneklerden var mı? Yok. Bu kadar arkadaş.
İstanbul Haluk abi.
Çukurköy kim?
Haluk abi.
İstanbul Kadıköy Avcılar Derneği'nden Haluk Başarır.
Bakın İstanbul'dan gelenimiz var. Eyvallah.
Yalçın.
Yalçın.
Pendik Avcılar Derneği'nden Yalçın Ayhan.
Eyvallah. Bunlar da kokuyu almış gelmişler. <laughs> Peki dostlar. İşte gördüğünüz gibi bugünkü avımız böyleydi. Attık tuttuk arkadaşlarla hep birlikte güzel bir av yaptık. İlk günde sanıyorum 20'ye yakın ya da daha fazla.
Ali abi dün biz 21 dedik ama 25'i bulmuş sonradan.
Daha sonra vurulanlar bulununca.
25'i bulmuş. Yani dün
Vatandaşlar, avcıya, köylüler için de iyi oluyor bu, değil mi?
ya köylülerin çok şikayeti vardı.
Evet.
Ya bayağı dua aldık.
Eyvallah, sağ olasınız. Peki sevgili dostlar. Gelecek Rastgele Ali Birerdinç programlarında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Biz yolumuz var gidiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Rastgele. Arkadaşlar teşekkürler. Rastgele.